Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve yepyeni bir seriyle sizlerleyim. Serinin ismi de Modern Horizons, Modern Horizonlar ve seri ilerlemesi bak. Bu seri de beni biraz heyecanlandırdı. Merak ettiğim araçlar var abi. 80 puanda Kia EV6 GT alıyoruz. 160 puanda da bildiğimiz bir araba Racer TS 2019. Şimdi yaz sezonundayız ve 20 puanda Ford Dark Horse var. 40 puanda da Porsche Mission R var. Hızlı hızlı diğer sezonlara geçeyim. Yazdan devam edeceğiz. Ioniq 5N çok merak ediyorum. Nissan Z 2023 var bir de sonbaharda. Toyota GR Yaris. Bunu daha da çok merak ediyorum. Ya bunların direkt modifiye videolarını çekeceğim zaten. 40 puanda da Mercedes AMG E63 var. En son ilkbahar sezonunda da Taycan CT23 var. 40 puanda da Ford Fiesta var. 40 puanlarda bilindik arabalar var ama 20 puanlarda farklı arabalar var. Bu daha güzel abi. En azından yeni arabaya daha çabuk ulaşmış oluyoruz. Şimdi yaz mevsimi Forzathon haftalık mücadele. Burada gene bir küçük saçmalık var arkadaşlar. 2017 Alpine A110'a sahip olun, sürün, tamam. Tüm yol yarışlarını kazanın ne demek oğlum? Ben tüm <laughs> yol yarışlarını kazanman gerektiğini zannetmiyorum. Düşünsene. Yani günler sürecek bir görev mi yapmış olacağız? Bir tane yol yarışı kazanacağız diye tahmin ediyorum yani. Üçüncü kısımda fotoğrafını çekiyoruz. Son kısımda da 5 harika hız yeteneği kazanıyoruz. Kolay abi. Forzathon günlük mücadeleler. Herhangi bir 2010 model arabada 16.1 kilometre sürün. Olur abi bu. Avenida hız kapanında 3 yıldız kazanın. Avenida hız kapanı burada arkadaşlar. Playa Azul'un orada. 2019 Lamborghini Urus'ta 161 kilometre hıza ulaşın, kolay. Herhangi bir modern süper spor aracını fotoğraflayın. Peki. Herhangi bir Formula Drift aracında 5 harika drift veya e-drift yeteneği kazanın. Kolay. Bir sokak yarışı etkinliği kazanın. Kolay. Başka bir oyuncuya hediye paketi gönderin. Kolay. Forzathon mağazamızda Alpine A110'u burada 650'ye alabiliyoruz. Bir de Aston Martin DB11 var 200 puana. Horizon Arcade'de 3 puan. Deneme yarışında Chevy Camaro var 2017 model. Event Lab'lerin birinde süper şans çarkı, diğerinde de Portofino'yu veriyor 2018 model. Tehlike işareti, hız bölgesi, hız kapanı, süper şans çarklarımız her zamanki gibi. Sezonluk şampiyonaların birinde Deberte F150, diğerinde Dodge Charger var 2015 model, diğerinde de Range Rover 2015. Hazine avı. Kuş gözlemi diyor. Logosu kuşlar. Bakalım ne kadar ileri gidecekler. Tehlikeli bir oyun ama hedef 10 yıldız. Bir tehlike işareti gösteriyor. Bentley gösteriyor. Yani Bentley ile tehlike işaretlerinde totalde 10 yıldız kazandığımızda açılıyor olabilir. Çok kolay olan hazine avlarına göre en azından biraz daha uğraştırıcı bir görev olabilir en azından.
10 yıldız kazanıyor olmak. Birazdan bunu deneyeceğiz zaten. Fotoğraf mücadelesi şu an ben de oradayım zaten. San Sebastian'daki Jix'in duvar resminde herhangi bir Morgan'ın fotoğrafını çekin. Birazdan geçeceğim. Şunları bir geçelim. Aylık rakipleri yapmayı unutmuyoruz. Rally Adventure'da Drift bölgesinde süper şans çarkı. Hot Wheels'te de hız bölgesinde süper şans çarkı. Hot Wheels'te şampiyonada HSV Malu'yu veriyor. Ve Rally Adventure'da da Bone Shaker. Çok vahşi gözüküyor ya bu alet. Abi Super 7'da her zamanki gibi süper şans çarkımız var. Haberiniz olsun. Şimdi biz geçelim aga. Bakın San Sebastian. Tam buradayım abi. Tam şu köprünün ve San Sebastian yazısının üst yolunda burada bir XP işareti var zaten şu an kısmen belki görüyorsunuzdur. Bak abi burada. Hop. Yapıştırdım. İşte bu kadar. Şimdi gidelim ve şu hazine avını yapmaya çalışalım. Önden bir Bentley çekeyim ben altıma. Bentley'i aldık. Şimdi hemen bir tehlike işareti bulalım. Abi daha böyle pratik pratik bir tehlike işareti. Aslında abi en pratiği her zaman buradaki ya. İlk atlayışta kabul etmesin de bari. Zor istiyoruz değil mi? Bunun iki yıldızı kaçtı? 200 metre. En azından iki yıldız olduk. 5 kere atlayacağız o zaman bu şekil. Veya daha kısa kısa bir yıldız bir yıldız. Yok abi gerek yok. 200'lerde gezinmek iyidir. Bakalım şuradan deneyelim. Çok kastırmadan. Lan. Bir daha bir daha yaparım abi. Azıcık arabayı yönünü değiştirelim. Tamam. Olduk mu 4? Saymaya devam. Yeter diye tahmin ettim. Rahat rahat yetti. Oğlum taklaya gelme bak, değişik değişik gidiyorsun zaten. Olduk 6. 2 tane kaldı.
İyice yakından atlayalım. Eleman bak fotoğraftaki arabayla geliyor. <laughs> Nerelere uçtu? Harry Potter gibi oldu lan. Tam 200 ucundan yaptık. 8. Son atlayış olacak. O arabayı şart koşmamıştır diye umuyorum. Evet. Herhangi bir bentte oluyor. Belki başka arabayla da oluyordur. Ama zannetmem. Neredesin? Buradasın. Peki. Bak burası bazen karışık oluyor ya bulması. Hemen oraya uçalım. Zaten şimdi fotoğrafımızı göreceğiz. Bakalım neredeymiş ipucunda. Oradaki meydan içime doğmuştu zaten. Galiba oradaki meydanın orada. Bir dönelim şuralardan.
Round one starting.
Oğlum!
It's the best kind of run.
Sen nereden çıktın?
It's Drift Run! Round one complete.
Abi benim işimi gücümü bozma.
Get to round two.
Vallahi kusura bakma, yapamam.
Round two. Fail. There's the skill. Off you go and bank it.
Oğlum bütün konsantrasyonumuzu dağıttı ya. Bakalım burada mısın? Burada olmalısın. Bak o çardak gibi yer de burada. İşte burada. Şuraya sokayım arabayı. Bu şekil beğendim ben ya. Patlatalım şunu. İşte bu kadar. 100 Forzathon puanında Indira Gandhi yapmış olduk. Evet arkadaşlar, yani görevler basit, kolay, güzel arabalar var tüm sezonlarda ve ben de onların modifiye videolarını çekmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Modern Horizonlar serisi bakalım nasıl gidecek ve şu arabaların sürüş zevkleri, sürüş kaliteleri ve sesleri nasıl olacak ben de bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.